Tarafları var ama bizim Anadolu'da, bizim coğrafyamızdaki güzellikler birçok ülkeden, hatta benim otuz yedi ülkeye gittim ben, <clears throat> hepsinden daha iyi. Bir kere bizim çocuklarımız ilkokuldan itibaren pratik zekaya sahip, yaratıcı zekaya sahip. Ee, terimi yanlış anlamayın, kaba bir tabir, fırlama yani. Yani, e, ne yapıp edip, e, işin içinden sıyrılabilir bizim çocuklarımız, gençlerimiz. Öyle değil misiniz? Öyle değil mi yani? O zaman kendinize bir alkış. Üç anahtara dönüyorum. on bir yaşında, beşinci sınıfta. Niye beşinci diyorum? Çünkü altı yaşında düşmüştüm, kafam kırılmıştı ya. Bir yıl okula gidememiştim. on bir yaş deyince geçen okulun birinde demişlerdi bana, on yaşında bitirmeniz lazım. Sınıfta mı kaldınız? Sınıfta kalmadım. E, okula hiç gidemedim. Ama evde okuma yazma öğrendim. Çenem de o zaman düştü büyük ihtimalle, kafam kırıldığında olabilir. Üç anahtarı o zaman keşfettim. Okula başladığımda öğretmenimi çok seviyordum çünkü. Öğretmenim ne derse yapmaya başladım. Annem babam okuma yazma bilmiyordu benim çocuklar. İkisi de rahmetli oldu. Okuma yazma bilmiyorlardı. Bizim yemimizi suyumuzu verdiler, büyüttüler bizi. Böyle biz ayağa kalktık. Peki şimdi koşullarınıza bir bakın. Benim anlattığım gazete dağıtıcılığından, mobilya mağazasından, mobilyanın tozlarını almaktan sizin koşullarınızı bir hafızanızda bir canlandırın. Ne kadar benziyor? Hiç benzemiyor. Hiç alakası yok, değil mi? Sizin koşullarınız mı daha iyi, benimki mi? Sizinki daha iyi. O zaman bu kadar iyi koşulları daha iyi yapmak için kendi koşulunuzu oluşturmaya, somut adım atmaya ne dersiniz? Cümle uzun mu oldu? Peki bu koşulları, güzel koşulları kendi koşullarınız yapmaya ne dersiniz? Cümleyi kısalttım. Bu da mı anlaşılmadı? Tamam, kendi koşullarınızı oluşturmaya var mısınız? Tamam, o zaman bugün ne yapacaksınız? İlk yapacağınız şey? Yok. Dersi derste dinleyeceksiniz. Benim birinci anahtarım o. Çünkü ben, çünkü ben sınıfta dersi dinlemekten başka çarem gene yoktu çalışmak gibi. Çünkü evde koşullarım yoktu. Ders çalışma koşullarım yoktu. Bir de benim babam rahmetli. Şimdi uzakta diye fırça atamaz. Biraz önceki arkadaşımızın Ali İsa'nın nenesi de yok ya. Geri gelip de fırça atamayacağı için. Yani bana okuyup ne olacaksın dedi babam. Okuyup da ne olacaksın? Benim jenerasyonlar bilir. Jenerasyon kelimesini sevmiyorum ama bizim kuşak diyelim bilir. Hocam siz benden gençsiniz değil mi? Ha? Benden yaşlı ol ne olur ya. Ha. Ben elli dört yaşındayım hocam.
Aa, büyük, büyük olsaydın keşke. <laughs> Neyse hocam olsun. Ama genç görünüyorsunuz ya. Doğru yani normal olarak benden de gençsiniz. Sizde de var mıydı öyle bir şey? Babanız teşvik etti mi hocam?
Okumaya mı?
Evet.
Yani bizimkiler okumayı teşvik ettiler hocam.
Evet. Siz şanslısınız hocam.
Başka alternatif yoktu okumaktan başka.
Aslında benim babama göre alternatifim var mıydı yok muydu onu da söylemedi bana. Sadece okuyup da komünist mi olacaksın demişti, onu hatırlıyorum. Bizim dönem o zaman seksen ya.
Evet, sizin tam.
Tam ihtilal dönemi, bir de İmam Hatip'teyim düşün yani.
Evet.
Askeri okullara gideceğim, asker olmak istiyorum. Kapıya gittim. Dediler ki sen İmam Hatiplisin, boşuna israf etme, israf haramdır dediler. Dosyayı da vermediler. Ay iyi ki asker olmamışım, o ayrı mesele. Bu kadar konuşamazdım herhalde. Evet, ikinci anahtarımız. Birinci anahtarı hatırladınız mı? Neymiş? Dersi derste dinlemek. Yetiyor mu? Yetmiyor. Soru soracağız öğretmene. Bizim toplumda soru sorma korkusu var. Sorduğumuz zaman sanki e, sen anlamadın mı? Affedersiniz, aptal mısın? Niye anlamadın? Denecekmiş gibi bir algı oluşuyor. Böyle bir şey yok. Ben defalarca soruyorum. Mesela imza atarken birazdan e, belki denk geliriz. İsminiz ne, isminiz ne diye sürekli soruyorum. Anlayamıyorum çünkü. Gürültüden anlamıyorum. Ama anlamadığım şeyi soracağım. Bilmediğim şeyi araştıracağım, kurcalayacağım. Bak bizim Anadolu coğrafyası e, sorgulayan bir toplumdu. Şimdi sorgulama olayı her geçen gün azalıyor. Soru sormuyoruz. Soru sormak iyidir. Mesela bir deney yapabilir miyiz? Var mı bir kitap kazanmak isteyen? Gel. Come here, please. İki kelime İngilizce söyleyeyim bari. <laughs> Gel. Gel. Hocam beni uyar. Sabah da olabilir ha. Ya sabaha kadar olabilir. Gençler de belki derse gitmek istemez. O yüzden beni durdurabilirler yani. Ben kolay kanıyorum. Ee, şimdi dikkatli din- dinleyelim. Kitap kazanmak kolay yani aslında. Adı ne?
Melisa.
Neden? Bilmiyorum bir cevap mı?
Değil bence.
Neden o zaman? Ya neden Melisa adı?
Ee, Bizimkiler çok e, ismime e, ismim arasında çok kararsız kalmışlar. En son bir akrabamız da Melisa olsun, çiçek ismi güzel isim.
Evet. Hangi akraba?
Babamın halasının gelini mi öyle bir şeydi. <laughs> Tam bilmiyorum.
Babanın halasının gelini mi neydi bilmiyorum. Yani sen şimdi hiç bilinmeyen birinin sevdiği ismi taşıyorsun.
Evet hocam.
Niye ya?
Ailem kabul etmiş.
Annen mi baban mı kabul etmiş?
İkisi de.
İkisi de aynı anda tamam ya biz zaten bu çocuğu istemiyorduk falan mı demiş. Yani Melisa olsun gitsin mi demiş. Değil değil mi?
Yok. Yok öyle değil.
Baş tacı yapmışlar.
Evet.
Peki deden istemiş olabilir mi?
Yok dedem.
Peki sen merak ettin mi? O halanın gelini miydi? Halanın suyunun suyu muydu? Hangisiydi?
E, aslında öyle değil.
Kim?
Babamın halasının ya gelini ya da damadı.
Babanın halasının ya gelini ya damadı. Hiç merak ettin mi?
Bulmak için peşlerine düştün mü?
Ee, daha önce evlerine gitmişiz.
Yani sen doğmadan önce gitmişsin. Doğduktan sonra mı?
Doğduktan sonra gitmişiz. Ben küçük konduktan sonra.
İsmin konmadan yani. Evet, sonra?
Ben küçükken.
Ya önce ismin konmuş, sonra onlara gittiniz.
Evet.
Teşekküre mi gittiniz?
<laughs> Bilmiyorum. Yani bir yok.
Hediye mi verdi? Peki Melisa ne demek?
Bir çiçek ismiymiş. E, yabancı bir ülkede yetişiyormuş.
Nerede mesela?
İsmi, ismini unuttum.
Nerede? Hangi ülkede?
İsmini unuttum ülkenin.
Araştırmadın mı? Niye araştırmadın?
Araştırdım ama unuttum. Araştırdım ama unuttum.
Bir daha araştıracak mısın?
Evet.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Kitap kazandı. Evet, gel. Sana da bir kitap hediye edelim. Evet, biraz sıkıştırdık değil mi nedenlerden dolayı? Peki işe yarar mı sence? Bence yarar, evet. Soru sormak güzeldir. Teşekkür ediyorum. Alkışlayalım hanımlar, elinizi fazla kalkıştırmayın. İkinci anahtarımız. Birinci anahtarımızda öğretmenimizi dinliyoruz. Soru soruyoruz. Evde on beş yirmi dakika tekrar ediyoruz. İkinci anahtarımızsa okumak. Evet, bu kahrolası okumak. Bu başımızın belası okumak. Değil mi? Güzel değil mi okumak? Tek düze olmama koşuluyla her şeyi okuyun çocuklar. Her şeyi okuyun. Ne bulursanız okuyun. Bazıları der ki bu kitap çok kötü. Peki kötü olduğuna karar verecek merci nedir? Kafamızın içindeki beyindir. Bilgiyle dolan beyin kötü olduğuna karar verebilir. Başkalarının koşullarını size dayatılmasına da izin vermeyin. Yani bir kitabı biri okur beğenmeyebilir. Siz okursunuz, siz beğenebilirsiniz. O bir şey kazanmamış olabilir, siz kazanabilirsiniz. Ne bulursanız okuyun. Üçüncüsü ise dinlemek. Mesela e, sizin tabii şansınız daha yüksek, meslek lisesiniz ki benim en sevdiğim okullardır meslek lisesi. Bunu videolarımda da görebilirsiniz. Çok yerde meslek liseleriyle ilgili konuşmalar yapıyorum. Televizyonda da söylüyorum programımda. Karavanla Sanat diye programım var T R T Akdeniz Televizyonu'nda. Ayrıca bu arada YouTube kanalına da abone olun. Akşam bakacağım, eğer elli artmazsa bozuşuruz. Ee, Instagram'dan da Dilan Polat'ı takibi bırakın, beni takip edin. Yani bir hiç ülkeye bir katma değeri olmayan bir insanın yedi milyon takipçisi mi olur ya? Adil mi bu? Aziz Sancar'ın kaç tane abonesi var ya da takipçisi var Instagram'da biliyor musun? Aziz Sancar'ın iki milyon. Keşke iki milyon olsa. üç yüz yirmi dört bin. Böyle bir şey olur mu ya? Ne zaman ki Aziz Sancar yedi milyona, Dilan Polat benimki on iki bin, on üç bin beş yüze iner, o zaman ülke uçar. Bence öyle yani. Dilan Polat ne kazandırıyor?
Ne? Enerji mi? Enerji dedi. Bunu ben ilkokulda da duymuştum. <laughs> İlkokul birinci sınıfları da ele-, enerji demişti. Yani bilmiyorum, enerjiyi de zaten yapay zeka ile yapılan bir müzik. Onu siz de yapabilirsiniz. Neyse, şaka bir yana. Üçüncüsü dinlemek. Örneğin burada meslek, e, öğretmenlerinizin tecrübelerini dinlemek. Diyelim ki sivil savunma tatbikatlarında uzman, e, işte itfaiyeciler gelir, onları dinlemek. Sağlıkçılar gelir, e, sizlerle ilgili, sağlıkla ilgili konuşmalar yapar, onları dinlemek. Yani uzmanları dinlemek. Hatta bir öğretmeninizin, e, işte örneğin edebiyat öğretmeni, müzik öğretmeni ya da herhangi bir öğretmeninizin, e, yanına gidip onunla fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Onu dinleyebilirsiniz. E, sosyal hayatla ilgili, sosyolojiyle ilgili fikirlerini öğrenebilirsiniz.